İyi iyi, gene iyi gittim geldim valla. Bunu işte iki üç günde bir yapsam böyle bir ay. Ondan sonra yavaş yavaş performans denersin. Rampa mampa.
Ha şu,
Kışın da, kışın da hiç durmadan eğer sürersek bir dahaki seneki yarışlara hazır oluruz.
ha şu operasyon sürecini bir
Yani en azından başlayınca biter. Halledeyim de değil mi?
aynen sağlıklı bir şekilde geçir neyse. Sonra kendine bir yol haritası çizersin.
Evet. Ölmez sağ kalırsak seneye Grand Fondo'ya katılırız. Derece yapamasak bile başlayıp bitiririz. Ha?
Tabii canım. Önemli olan o resmin parçası olmak ya. İştirak etmek. Havayı koklamak. Ambiyans tatmak.
Evet.
Seneye burada olursa ona iştirak ederim, katılırım da. Bodrum'da olursa, Bodrum'da çok uzak bir yer değil. Bülent giderse onunla beraber giderim ben de Bodrum'a.
Yani seneye burada olmaz mı?
Takvim e, Şubat'ta mı açıklanır tam bilmiyorum da. Olma ihtimali yüksektir ya, başarılıydı organizasyon. Ama hiçbir şey belli olmuyor biliyorsun Türkiye'de.
Evet.
<laughs> Bugün Bodrum videosunu izliyorum Gran Fondo'da. Yabancılara soruyorlar nasıl buldunuz falan. E, güzeldi güzeldi ama biraz kısa mı oldu? yüz altı deniyordu, doksan beşte bitti gibi bir şey duydum. <laughs> Gülme tuttu beni. Değiştirmişler son anda yani güzel ya. <laughs>
Kısayı tutmuş.
Evet, bir on kilometre kadar. Şeyde de bu Dalyan Gran Fondo'da da haritada gösterilen rotadan tam olarak gidilmedi. Yani sapma payı belki yüzde bir, yüzde iki ama birebir o rotayı ben yapacağız diye düşünmüştüm. Aa dedim, buradan mı dönülüyormuş oldum.
Hadi abi.
Evet, sağ olun.
Öz, Özcan abi! Özcan abi hiç bilmedin değil mi?
Bindim bindim. Ee, kar. Bindim, beraber sürdük. Hastanede ziyaretime geldi. Hatta benim bisikleti gitti, o aldı.
He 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 biliyorum biliyorum.
O süreçte. Evet evet. Birkaç kez beraber pedalladık.
Bunlar da Bülent'le ters düştüler bir konuda.
Ha işte.
Konunun ne olduğunu ben bilmiyorum da.
Neyse abi, ben kayıttan çıkayım o zaman. Dur.
He?
<laughs> Ben kayıttan çıkayım o zaman.
Yok, kötü bir şey söylemeyeceğim ya.
<laughs> Okey.
Ya niye ters düştüler? Ne oldu bilmiyorum. İkisi bir anda koptular. Hayır, konu neydi onu da bilmiyoruz.
Abi şöyle söyleyeyim ben. Ben bu Murat abiyle tanıştım. Bu geçen burada uluslararası Tour of Turkey vardı ya. Yarış. Türkiye Turu Cumhurbaşkanı bisiklet yarışı. O sıra Murat abiyle, Murat Sevinç'ti sanırım soyadı. Sevgi miydi? Neyse. Buradaki işte bisiklet oluşumları, grupların birbirinden ayrılması o kadar çok şey anlattı ki. Ya dedim bu ne? Herkes birbiriyle küs. Hı.
Gereksiz gereksiz bir şey ya.
Evet evet.
Zafer'in mesaisinin başlamasına dört dakika var. Gelmiş midir?
Bilmem, telefon rahatta değil değil mi senin? E, gerek de yok aslında. Sen, sen ne sen bilirsin. Dakikası dakikasına mı geliyordur?
Başladın mı göreve? Arka kapıyı açar. Hemen arka kapıyı açar.
<laughs> Serbest şu an sol. Araç.
Zaten kapı açılacakmış. <laughs>
Evet. Ha?
Zaten kapı açılacakmış diyorum.
Belki de o açmıştır bak.
<laughs>
Yok Zafer oradayım dedi, açıyorum hemen dedi ya. O bizim sayemizde
Duraksamadan.
girdi. Özcan da bak çok azimli gidiyor, hiç durmuyor.
Hmm.
Ama şey, onda da benim gibi alkol var. İçiyor araba.